Merhaba arkadaşlar. Evet, isteklerinize bakıyorum. Adese sorulmuş. Bugün gördüm, tavan yapmıştı. Bakın kısa vadede görüyorsunuz. Şurada harekete geçtikten sonra ilk tavan gelmiş. Yukarı çıkmış. Desteğine gelmiş. 1.05'e. Buradan tekrar almışlar. Tavana götürmüşler. Nereye gidiyor diye bakabiliriz artık. Evet, hedefi belli. Hedefi 1.41. 1.41'in üstüne gidiyor. 1.13 üstünde kaldığı müddetçe de bugün, yarın, belki haftaya 1.41'i görebilir arkadaşlar. Tabi arada şu birazcık rahatsız ediyor ama tahtacının ne yapacağını bilemiyorum açıkçası. Şu tepeye dikkat etmenizi de öneririm. 1.31. 1.31 tepesinde satış fazla gelirse aşağıya doğru basar. Tahtacının morali bozulur. Böyledir genelde bunlar. Birisi fazla satış yaparsa o da ne haliniz varsa görün deyip elindekileri satar bırakır. Aşağı indiğini görebilirsiniz. Ama 1.31 üstünde 1.41 hedef olmalı. 1.41 üzerinde buna tekrar bakabiliriz. Öyle söyleyelim. Orge, evet, günlük 200'lüğün üstünde kaldığı müddetçe hareket etmeliydi. Etmiş. Hedefine gitmeliydi. Gitmiş arkadaşlar. Yani artık Orge'ye 6.41 üzerinde bakmak lazım. 6.41 üzerinde tekrar yorumlamak gerekir. Yukarı yönlü hareketini. Aşağıda da destek seviyeniz, şuradaki boşluk rahatsız edici. Onu koydum. Aşağıdaki destek seviyelerinizde arkadaşlar hem alım hem stop noktası 6.12, 6.08, en son 6. 6'nın üstünde kaldığı müddetçe sorun yok. Ama 6'nın altına gelirse o zaman işler değişebilir Orge tarafında. Nereye kadar iner? 5.92'ye kadar. 5.92'nin altını zaten konuşmak da istemiyorum. Yukarıdaki hedefiniz haftalıkta şu düzeltme çizgisine daha önce gelmiş. Tekrar oraya gelecektir o zaman. İsterseniz onu da söyleyelim. Orayı görün. Çıkacaksanız oradan çıkabilirsiniz. Şu seviye bakın. Daha önce geldiği seviye 7.21. 7.21'e kadarki değerleriniz burada yazıyor. 6.54, 6.88 ve 7.21. 7.21 üzerinde 8.28 görülebilir. Alcatel maalesef toparlayamamış kendisini. Hala aşağılarda gördüğünüz gibi bir yukarı hamle yapmış. 200'lüğün üstünde tutunmaya çalışmış, tutunamamış. Bugünkü satışın etkisiyle düşmüş, düştüğü yerde de kalmış. Endeks toparlamasına rağmen bu toparlayamamış arkadaşlar. Şurası risk oluşturuyor. Şu boşluk. Buraya dikkat edin. 22-24'e. Bunun dışında 15 dakikalık hemen bakalım. Stop olmuş. Kısa vade şurada. Ve 120 dakikalığa indirmişler. Bakın daha önce buradan kalkmış. Yarın tekrar buradan kalkabilir. Ama bunun altında kalırsa riskli.
Nereye iner? 25.02. 25.02 altında kalırsa nereye iner? O zaman da arkadaşlar 23.93 ve 22.24 boşluğa kadar inebilir. Hektaş 200'lükte şuradan kalkmıştı. Hatırlıyorum. Ben de almıştım, biraz değerlendirmiştim. Çok ciddi bir yükseliş yok. Yine trade kağıdı arkadaşlar. Hacim fazla. Piyasadaki lot sayısı fazla. Bu tarz kağıtlarda yapmanız gereken en güzel şey bir kanal çizmek. Kanalın dibinde almak, tepesinde satmak. Şöyle yapalım. Bakın şimdi şu. Ne yapmış adam bu sefer, dikkat ederseniz oraya kadar getirmemiş. Daha erken satmaya başlamışlar. Altta kalanın canı çıksın misali. Bu sefer de şuradan döndürmeye uygun görmüş adam. Bakın. Şuradaki değerleri dikkate aldım. Şunu ve şunu arkadaşlar dikkate aldım. Kırdıktan sonra yukarı hareket etmiş, geri çekilmiş. O zaman burası benim için önemli dedim. Şimdi aşağıda bir kanal daha çizebilirsiniz. O kanalı da şuraya koyalım. Bakın tekrar dönüş yapabileceği noktalardan bir tanesi şunu koydum. Evet, 8.53'e kadar geri çekilebilir. 8.53 tutmazsa 8.19'da görürsünüz. Son olarak kaydettim bunu da. Kısa vadede ne olabilir? Hemen bakalım. 15 dakikalıkta zaten stop olmuş. 120 dakikalığa gelir. 120 dakikalık bakın burada 8.62. Burada da stop olursa arkadaşlar 8.54. 8.62 son noktası. Kırılırsa 8.20'ye indiğini görebiliriz. Şimdi dosyaları indiriyordum. Daha hepsi inmemiş. Evet, tarama da yapacağım. Tarama hisselerine de bakacağım bir sonraki videoda. RAL nereden alınır? RAL 15 dakikalığı kırdı. Kısa vadede stop oldu. Şurada üstüne atmıştı. Buradan alanlar avantajlı. Güzel bir rally yaptı. Neredeyse arkadaşlar %100 yaptı bakın. Görüyor musunuz? Kısa vadede aldınız 4.46, 4.44'te %100 yaptı. Ama kağıt burada cezalıydı. O yüzden birçok kişi burada almayı deneyememiştir. Ancak tahtacı almıştır burada. Yukarıdan inerken satanların mallarını. Ceza bittikten sonra da koptu gitti kağıt. Nereden alınır? Alınacak en mantıklı yer, şöyle çizeyim. Bence şu 120'liye kadar gelir gibi düşünüyorum. 6.26'ya kadar. Bakalım şimdi onun bir karşılığı var mı? Fibo'da göreceğiz. 6.26 demiştik değil mi? İlk desteğini kırmış oldu böylelikle.
6.01 var. 2 nokta var alım için. 6.63 ve 6.01. Şimdi bunu 120 dakikalığa çekip oradan bir bakalım. 15 dakikalığa çekip ne göreceğiz? 15 dakikalığa çektik. Evet, ilk destek kırılmış. 6.63 ve 6.01 çok önemli destekler. Yani 6.01'e kadar getirebilir tahtacı. En mantıklı alım yerleri 6.18, 120 dakikalık 200'lük ve 6.01. Karar sizin. Oraya kadar alınamaz mı? Alınabilir ama bilmiyorum. Ben pek güvenmiyorum bu tarz kağıtlara. Ne yapacağı hiç belli olmaz. Karar sizindir. Bir şey diyemiyorum. Ama benim için en uygun alım yeri, mesela ben de almayı düşünüyorum. Nereden alırım diye sorsanız 6.18'i beklerim. Gelirse alırım. Gelmezse de almam. Bu kadar. Kim bilir ne oluyor değil. Evet, Tempol sürünüyor. Endeks giderken hiç ruhu bile duymamış arkadaşlar. Bakın şurası ana destek seviyesi. Bunun altına çok gelmemiş. 13.49. Bir kere inmiş şurada. Burayı kırdığında da sert hareket etmiş. Bakın şurada kıramamış. Burada kırdıktan sonra onayını da almış, kopmuş. Burası aynı zamanda çanakmış arkadaşlar. Bu çanağı kapattıktan sonra muhtemelen çanak kadar da yukarıya gitmiştir diye düşünüyorum. Bakalım gitmiş mi? Çanak formasyonu mu yapmış adam? Evet, tam yapmış hem de. İlginç. Tebrik ediyorum. Yıllar önce ADS'de yapmış oldukları gibi bir çanak kapanmış. Çanağın üstüne de bir çanak daha kapatmışlar. Şöyle bakın. Şimdi de o çanağın kırılma noktasında, onay noktasında tutunuyor. 13.38. Bu kırılmadığı müddetçe risk yok gibi gözüküyor. Bir gün yine tahtacı başka tahtalardaki kazancını cebine koyduktan sonra buraya gelip burada bir çanak daha kapatıp üstüne bir çanak daha koyabilir. Ama bunu söylemek erken. Bunu söyleyebilmemiz için önce 120 dakikalığın üstünde kalması lazım. Ki öyle becerisi yok şu anda. Yani 14-17. 15 dakikalık ve 120 dakikalığın üzerinde tutunacak ki söylediğimiz gerçekleşsin ve çanağı kapatmaya gitsin. Yani 25 lira. Aksi halde eğer burasının altına inmeye başlarsa arkadaşlar ne yapacakları belli olmaz bunların. Escom'da aynı performansla düşmeye devam ediyor. 15 dakikalık altında kalmıştı. Geçen gün analiz etmiştik. Şurada stop olmuştu. O hızla aşağı doğru iniyor. Tepki geldiğinde buraya kadar geleceğini söylemiştim. Çıkabilirdiniz buradan. Hemen zaten çıkmasınlar diye aşağıya basmışlar. Belki burada malı satacak adam bile bulamayabiliyorsunuz. Kademeler boş oluyor. Hala kötü. O gün nereye kadar iner dedim bilmiyorum ama muhtemelen şurayı destek seviyesi olarak vermişimdir diye düşünüyorum şu seviyeyi.
Şurası. Yani 4.63. Bugün bu hafta nereye görmüş? 4.68. Bu da arkadaşlar 4.63 tutmazsa diye söylüyorum. Buraya kadar inme ihtimali var. O zaman da zaten haftalık 200'e neredeyse gelecek. Oraya bile inebilir. Şöyle de yapabilirim. 4.16. Ana düzeltme seviyesini söylemiş olabilirim. En son ki videomda. Oraya bakalım. Hatırlamıyorum ne dediğimi ama şöyle şuraya da çizelim. Bunu da en dibe yerleştirelim. Bakalım ne göreceğiz. En dip şurası. Evet, çok kritik bir yermiş arkadaşlar burası. 4.60. 4.60 kırılmadığı müddetçe korkacak bir şey yok. Ama 4.60 kırılırsa sildim. Aradakini de kaldırıyorum. Bakın 618 seviyesi 3.64'e kadar inebilir. Oradan tepki alabilir. Bu tamamen tahtacı ile alakalı bir şey arkadaşlar. Bunu kimse kestiremez. Dediğim gibi canı sıkılacak, gelecek ya da şu düşeni takip edin. Bu düşenin üstünde işlem yapın yapacaksanız. Onay alsın öyle ama. Az önce Brent'te gördünüz. Onay alamamış Brent'in halini. Tekrar göstereyim. Bakın. Onay alamamış Brent'in hali. Aşağı doğru iniyor. Şurası tutabilir demiştim bir önceki videoda. Şimdi orada can çekişiyor. Orası da kırılırsa geçmiş olsun diyeceğiz. Evet. Escom'u da söyledik. Değerleri not edin ve ona göre takibinizi yapın lütfen. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.